Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere M A C D indikatöründen bahsedeceğim. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Kesinlikle atlamayın. Çünkü her saniyesinde bir detay var. Ayrıca kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi videomuza geçelim. Evet, her zamanki gibi TradingView'de biz analiz yapıyoruz. Bunun için hemen başlayalım. B T C'den başlayabiliriz. Şu şekilde B T C'nin grafiğini önümüze getirdik. Şimdi M A C D indikatörünü açacakken göstergeler kısmı var ya da indikatör yazar İngilizce ile. Buraya M A C D yazarsanız bakın en yukarıda favorilerde ya da hareketli ortalama, yakınsama, ıraksama Türkçesi. Şimdi bunu tıkladığımızda hemen alt kısımda gördüğünüz üzere sizlerde de gelecektir. Şimdi M A C D'nin mantığını anlatacak olursak R S I ile hemen hemen birbirine benzer ama birazcık bir farklılık var. Burada öncelikle şu detayı vereceğim size. Öncelikle şu sıfır çizgisi. Bakın burayı ben sizin için şöyle yapacağım. Daha mantığını anlamanız için çizgi yapayım buraya. Evet. Çizginin aşağısı eksi, yukarısı artı olarak görünüyor. Şimdi biz nasıl alım yapacağız, nasıl işlem yapacağız onlardan bahsedelim. Evet, eğer M A C D indikatörümüz sıfırın altındaysa ve mavi çizgi turuncuyu aşağıdan yukarıya kesiyorsa bizim için bir al sinyalidir bu. Mesela bakın şurada bir kesmiş ve bir yükseliş olmuş. Ne kadar bir yükseliş olmuş? Burada kesmiş. yüzde üç buçukluk bir yükselişimiz olmuş. Tekrar sonra fiyat düşüyor ve şurada yine bir sinyal veriyor bize. Şunu kapatabilirim. Burada da yine alım yapmış olsaydık şöyle yüzde dört buçukluk bir kar elde etmiş olurduk. Altlarda her zaman alım aranır arkadaşlar. Yukarıda ise satım, yani short pozisyon diyebiliriz. Şimdi bizler burada bir örnekte şuradan yapalım. Bakın. Yukarıda bu sefer short ararken de aşağıda mavi yukarıya doğru turuncuyu keserken üstte ise mavi turuncuyu yukarıdan kesecek bu sefer. Bakın şurada çok güzel bir örnek var. Görüyor musunuz? Şu şekilde eğer işlem almış olsaydık, yani tam kesişim noktası burası. Şöyle yüzde on üçlük bir düşüşü yakalamıştık arkadaşlar. Buna istinaden bir de şöyle size bir ek bilgi vermek isterim. Şöyle indikatör yapalım. Bakın burada mesela koyu kırmızılar, açık kırmızılar, koyu yeşiller ve açık yeşiller var. Bu nedir biliyor musunuz arkadaşlar?
Bunlar satımın artık hacim kazandığıdır ve burada short işlem girenlerin kar alım noktasıdır şu açık beyaz, açık kırmızılarda. Aynı şekilde yeşilde de. Burada alım yapanlar, long işlem girenler ya da spot diyelim neyse. Beyaz ya da açık yeşil olduğunda artık bunlar kar alımı yapıyorlar. Yani şurada alanlar burada artık kar satışı yapıyorlar diyebiliriz. Bakın görüyor musunuz? Koyu kırmızı sonra artık açık kırmızıya dönüyor. Bu nedir? Yani şurada short giren kişiler artık karlarını alıyor demek, realize ediyor demek. Bakın son taraf yine gösterelim. Koyu yeşil ve daha sonra burada yine kar realizasyonlarını yapıyor demek. Şimdi arkadaşlar şu şekilde de yapabilirsiniz arzu ederseniz. Tam kesişim yerine, bakın kesişim geliyor ama fiyat yine biraz düşüyor. Kesişim geldikten sonra giriş yaparsanız da sizin için garanti bir işlem olabilir. Ancak burada da birazcık karımız azalıyor. Şu şekilde yüzde dokuzluk bir kar yapar bu da. M A C D indikatörünün kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Sizlere yine teknik analiz videoları çekmeye devam edeceğim. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlarda yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.